Merhaba değerli izleyiciler, Tacirler Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. İsterseniz hemen doğrudan borsayla başlayalım. Bu yayını çektiğimiz şu an itibariyle borsa yüzde bir nokta üç aşağıda. Sizin yorumunuz ne olacak? Bu şu andaki trendi nasıl görüyorsunuz? Doğru bir trendde miyiz? Böyle mi olması gerekiyor gerçekten? Bu yaşadıklarımızla değerlendirirseniz çok seviniriz.
Şimdi sürekli negatif e, havadis, negatif beklenti içindeki piyasada daha fazlası olmuyor. Bazen negatif beklentiler olsa bile onu bozan şey para girişi oluyor. O da yok. E, yabancı ilk defa bu haftaki verilerde bir miktar ama öyle komik bir miktar ki ilk defa pozisyonunu artırmış görünüyor. Ama yirmi milyon dolar, kırk milyon dolar bunlar yani yaptıkları alışlar çok bir şey ifade etmiyor. Sadece iki bin yirmi iki bin yirmi bir arasında milyarlarca dolarlık satış yaptılar ve o günden beri de Türkiye'de biz aslında net de yabancı alışı görmüyoruz. Şimdiye kadarki sürece de hep e, burada özellikle pandemi dönemindeki artan yabancı azalırken artan yerli yatırımcı sayısıyla ulaştık. altı nokta dört milyona yakın bir yatırımcı M K K'da hala hesabı var. Bunların hani ne kadarında ne kadar hisse var, ne kadar pozisyon büyüklüğü var o ayrı tartışma konusu. Çünkü çoğu e, küçük yatırımcı. Burada tabii ilaveten para girişi olmadığı sürece de endekste ancak bir bant aralığına sıkışabiliyorsun. E, ilave para girişinde tabii ki beklenti, pozitif beklenti yaratır. Şu anda da ondan çok uzağız. Bugün de yine Cuma, yine bir Cuma yayındayız ve e, yine satışlar var. Neredeyse artık geçen hafta sekizinci hafta falan diyorduk. Herhalde bu hafta dokuzuncu ya da onuncu hafta bu. Her cumayı benzer bir şekilde kapatıyoruz. Çünkü cumartesi pazar e, ne olacağını bilmediği için insanlar e, pazartesi için iki günün riskini de almıyorlar. Yani bu işin artık e, akışı bu haliyle olmaya başladı. Genelde de tabii bunu yapanların haklı çıktığı dönemlerde sıklıkla rastladığımız şeyler. E, yine öyle bir gün bugünkü. Ama tabii en temel sebebi biraz evvel söylediğim şey, para girişi neredeyse durdu. Hatırlarsan ya geçen yayın ya da daha öncesinde S P K'nın artık tekrar halka arzlara izin verdiğini, bundan sonra da her hafta halka arz e, göreceğimizi konuşmuştuk. Bu hafta iki tane var. İkisi de e, dolar bazında bakarsan küçük ama T L bazında bakarsan milyarlarca liralık halka arzlar. Aslında o halka arzlar dün, ondan evvelki gün çok da etkili olmamıştı. E, o etki ne, onu da tanımlayalım. Halka arza girmek için borsadaki hisse senetlerini satanların etkisi. E, biz öyle bir etki görmedik. Ne çarşamba ne perşembe. Bugünkü e, şu an yüzde bir nokta dört oldu eksi. Daha da eksi oldu. Düşüşün en temel sebebi işte hafta sonu efekti, öyle söyleyelim.
Ve tabii ki az evvel söylediğimiz gibi hani ilaveten para girişi olmaması. Şimdi birileri almak istemeyince, biraz birileri satmak istese ve tahtalar boş olunca, tahta tabiri eskiden gelen bir şey.
Evet.
Ne oluyor? Boş olması demek, e, mevcutta satışlar çok düşük miktarda bile olsa karşılanamıyor demek. O da endeksi aşağı itiyor. Şu anda da onu yaşıyoruz. Ee, neredeyse iki yıldır tabii ki endekse dair hani verilen hedef fiyatlarla, ki biz de analiz yapıp biz de kendi model portföyümüze hedef veriyoruz ya Mustafa.
Evet.
O hedef değerlerle hesap edilen endeks hedefi var. O da şimdi daha da yükselmiş durumda. on beş bin gibi, on beş binin de üzerinde, on beş bin iki yüz gibi bir yerde. Ama, e, oraya gitmenin yolu bu söylediğim şeyden geçiyor. Biraz olsun nasıl hani bir mala olan talebin canlılığı bir piyasada, atıyorum otomobil sektörü ya da işte inşaat sektörüne canlılık onların fiyatını etkiliyorsa, borsada da borsaya olan talebi hisse senedi fiyatlarını etkiliyor. Ee, öyle bir talep olmayınca da işte malum fiyatlar şu an, e, maalesef, e, en ufak bir şeyde aşağı çabuk hareket ediyor. Evet, tekrar endeks toparlıyor ama zararda olan pozisyonların toparlanmasına yardımcı olmuyor. Hala aynı süreçte devam ediyor. iki bin yirmi beş belli ki bu haliyle geçiyor olacak. iki bin yirmi altı için de bakıyor olacağız.
Gerçekten söylediğiniz gibi iki bin yirmi beşin sonuna, iki şey, iki bin yirmi altıya yatırım stratejisi oluşturmaya çalışanlar için ne önerirsiniz? Bu dönemde ve iki bin yirmi altı başı için nasıl bir yatırım stratejisi daha doğru olur diyorsunuz?
Şimdi zaten iki senedir sürekli bekleyerek geçen bir yatırımcı var. Bunlardan hani uzun vadeli yatırım aracı ya borsa. beş yıl için bile pozisyon alan olmuş olsa iki yılı, e, bomboş bir şekilde geçmiş durumda.
Evet.
Hatta bir kısmı alternatif yatırım araçlarına parayı koysa zararda pozisyonla geçmiş durumda. Ki çoğu böyledir. Hal böyle olunca da, e, sürenin bir kısmını bu haliyle tükettik. Eninde sonunda ben ondan çok eminim bu endeksin bir anda zıpladığı bir an olacak ama, e, biz niye bu kadar aslında baskı altındayız onu konuşmak lazım. Yani süreçte biraz evvel anlattığım şey, hani baktığın zaman bu piyasanın doğalı gereği olan akış ama bir de, e, doğal olmayan süreçler var. E, bu yılı neredeyse hep, e, bir takım siyasi hadiselerin yargısal yansımalarıyla geçirdik. En son dönemde de en çok rastladığımız şey, hadiseler devam ediyor. E, yargı süreçleri sonrası ortaya çıkan el koymalar. Mesela geçtiğimiz hafta, e, ortaya çıkan hadisede, e, Tutuklanan e, insanlardan bir tanesinin e, özellikle bizim alanda da faaliyet gösteren bir şirketi ve bu şirketine ilişkin spekülasyonlar söz konusuydu. E, hem fonlar hem de e, halka açık işlem gören şirketler, o fonların da içinde eminim o hisseler vardır. Bu da e, piyasada maalesef yine bir zayıflık yarattı. Hani hiç olmadı desek e, bu yalan olur. E, şimdi bu e, bu haliyle halka açık şirketlerde el koyma olayları söz konusu olduğunda aslında hisseyi taşıyan, halka açık kısımda hisseyi taşıyan yatırımcıyı hissedarlığı açısından etkilemiyor, sahipliği açısından. Ama tabii negatif bir ortam yaratıyor. O hissenin de fiyatı geri geliyor. Neredeyse son bir aydır da hep bunu yaşıyoruz. Burada temel sıkıntı şu, bu tip hadiseler hani Türkiye'de bir müddet sonra normalleşmeye başlasa da normaldir, normal değildir konuşmuyoruz. Hani alışıyorsun ya, bir şeyler olmaya başlıyor. Aa, diyorsun Allah Allah ya, yine mi, hani böyle mi oldu? Bu yabancı açısından bekle gör pozisyonu demek. Yani gelip de rahat rahat göğsünü gere gere, Aa, Türkiye'de çok ucuz, dünyaya baktığında gelişmekte olan piyasalar açısından bakıldığında son bir yılda düşen piyasalar arasındayız. Çoğu yukarı gitmiş ya da kendini korumuş. Dönüp de burada pozisyon almayı düşünmüyorlar. Onun için de bu koşulların değişmesi lazım. Ama çok belli ki önümüzdeki dönemde bu seçim günü yaklaşana kadar da bazı belli başlı hadiseler yine görülmeye, yaşanmaya devam edecek. E, olasılık o yönde ilerliyor.
Evet.
Zaten piyasada görünen o ki onu fiyatlıyor. Her halükarda bu e, negatif gidişin bir tarafı da aslında biraz da e, burayla alakalı, belki de çoğunlukla alakalı. E, önümüzdeki dönemde iki bin yirmi altı iki bin yirmi beş kadar kötü olmaz ama insanları zararından kurtar-, kurtarabilir mi? Zor. Oradaki hani benim bakış açım ne? Geçen yayında da söylemiştik. Mesela e, tabii daha henüz ilan edilmedi ama sadece enflasyon muhasebesinin ortadan kalkacak olması bile iki bin yirmi beşe göre pek çok şirketin karlarını yukarı alacak. Öyle olunca da onlara dair fiyatlama daha pozitif yönde olacak. Tabii ki uçup kaçmazsın. Yani onları böyle deli gibi alacak bir ortam oluşturmazsın ama bir, en azından onların fiyat düşüşünün e, belki de tamponu olur öyle bir karar. İki, gerçekten e, enflasyon muhasebesi sebebiyle ayırdıkları giderler gelir haline dönmeye başladığında belirgin bir kar artışı olacağı için ilave fiyatlama getirir. Bu bile iki bin yirmi altıda bir şeyleri farklılaştırır.
Ama e, dediğim gibi yani o kadar çok şeyi fiyatlıyoruz ki biz. E, fiyatladığımız şey e, burada bizim yıllardır yaptığımız hani piyasada fiyatlamada neyi kullanıyoruz? Biz daha çok mali verileri kullanıyoruz. E, makroekonomiyi kullanıyoruz. Ondan sonra onun şirketlere yansımasını. Ama e, neredeyse artık dokuz on ay oldu. E, bunun dışında ne varsa her şeyi fiyatlar hale geldik. Burada da daha çok tam endeks gitmeye başlarken negatif fiyatlamayı görüyoruz. E, bu ve buna benzer hadiseler tabii ki daha hızlı gidişe yine mani olabilir. Hani gönül ister ki, umut eder ki iki bin yirmi altıda o tip gelişmeler daha az olsun ama biz onu bilmiyoruz. Yani hiçbirimiz bilmiyoruz. Bizi burada dinleyenler de bilmiyor. Ee, en nihayetinde bilir kişisi yok bunun. Ya, fakat hani kendi mantığımızda biraz evvel söylediğim şey önemlidir. E, finansal tabloların pozitif yönde gelişmesini sağlar. Keza e, bu yılın enflasyon rakamı e, biraz olsun yukarıda olmakla birlikte artık netleşiyor. otuz bir buçuk otuz iki arası bir enflasyon oluşacak. iki bin yirmi altı yılı enflasyonu düşürmek e, ben de biliyorum tabii ki daha zor olacak. Çünkü ne diyorduk? Yap, artık öyle bir cycle, öyle bir içinde bulunduğumuz çember oluştu ki enflasyon yapışıcı hale geldi. Enflasyonu yetmişten otuz beşe, otuzlara düşürmek çok kolay. Onun bir matematiği var. Fiyatlar hep hızlı artamayacağı için o zaten kendi haline bıraksan belli bir seviyeye kadar geri çekilebilir. E bir de ilaveten üzerine e, para politikanı doğru dizayn edersen onu aşağı çekebilirsin e, öngördüğün şekilde. Ama bir müddet sonra o para politikası da işe yaramayabilir. E, iki bin yirmi altı belki de bunun testi olacak. O yüzden de e, enflasyon hala büyük sorun Türkiye için. Hele Ocak-Şubat ayında maaşlara tekrar düzenleme gelirse, Ocak-Şubat zaten enflasyonda e, baktığın zaman çok belirgin bir iyileşme göremeyeceğin aylardan e, ikisi. Ama sonrasında e, eğer yüzde bir buçuk ve altına enflasyon çekilmeyi başarırsa iki bin yirmi altı enflasyon hedefine de ulaşılabilir. Bu niye önemli? Tabii ki ortamdaki faiz açısından önemli. Çünkü şirketlerin çoğu biliyorsun ki kredi kullanıyor. Yani hangi bilançoya baksak biz, bütün bilançolarda o kredi var. Kredi yükünün yirmi puan azaldığı, yirmi puan dediğim iki yüz baz puan, pardon iki, iki bin baz puan özür dilerim. Azaldığı bir ortamda sen e, tabii ki o kadarlık bir yükten kurtulursun şirket olarak. Ondan kurtulduğun zaman da o kadarlık kısmı bir önceki yıl eğer o kadarlık kısım sana gider yazdırıyorsa o kadarlık giderden kurtulursun. Bu da ilaveten tabii ki şirketlere yardımcı olur. Tabii bütün bu anlattıklarım olacak olmayacak iki bin yirmi altıda netleşecek ama olma olasılığı yüksek. Öyle olursa da iki bin yirmi beş kadar kö-, kötü bir iki bin yirmi altı görmeme ihtimalimiz yüksek. Fakat tekrar söylüyorum, e, tüm bunlara rağmen endeks yukarı bile gitse altı yüz küsur tane hisse var. Yani pek çok şirkette düzeltmeler, yukarı yönlü hareketler yine sınırlı kalabilir. O yüzden de hani gerçekten kıymetli, gerçekten endekste olacak bir yukarı harekette iştirak edecek olan hisselerin içinde olmak lazım.
Gerçekten iki bin yirmi beşin artık son bir buçuk ayı diyelim ve iki bin yirmi altı için artık projeksiyonlar yapılıyor ama sizce gözlemlediğiniz bu dönemde bireysel yatırımcıların yaptığı en büyük hata nedir? Bir de gene iki bin yirmi altı için planlama yapılırken stratejik yaklaşım ne olmalı? Biraz önce beklentilerinizi açıkladınız, iki bin yirmi altı için, e, olabilecekleri en azından öngörülerinizi ilettiniz. Bu çerçevede bir kısa vadeli, e, orta vadeli, e, ya da uzun vadeli artık nasıl kararlaştırırsanız bir strateji oluşturursanız nelere, e, odaklanırız?
Şimdi doğru bildiğini yaptığın anda bile doğru yapmamış oluyorsun. Çünkü senin doğru bildiklerin piyasayı tayin etmiyor. O yüzden de aa bireysel yatırımcı şunu da yanlış yaptı demek en büyük yanlış olur bence.
Evet.
Çünkü piyasayı e, senin doğruların ya da doğru düşündüklerin tayin etmiyor. Ama mesela yanlış. Bir kere bir borsada ihtiyacın olan parayla olmayacaksın. Beni çok insan arıyor, e, kredili pozisyonda zarar etmiş. Onu çıkarmak için daha fazla kredi kullanıyor mesela. Şimdi onu hep konuşuyoruz. Bugün kredinin maliyeti dediğin şey yüzde altmış ile yüzde seksen arası faizle değişiyor.
Evet.
Sen onu bir yıla e, taşı, bir yıl boyunca yüzde seksen ya da hadi yüzde altmışla sen kredi kullandığını düşün. Bir hisseyi on liradan aldın ve kredili taşıyorsun. Çok da para kazanmayı umuyorsun. Onu on altı liraya satarsan yüzde altmışlık krediyi çıkarabilirsin. Ama bir dakika abi, krediyi taşıyorsun, taşıyorsun da para kazanman için bir o kadar daha e, yukarıda satman gerekiyor. Bu durumda on altı liradan değil yirmi iki yirmi üç lira gibi bir fiyattan satman lazım. Şimdi on liradan aldığın hissenin yirmi üç liraya gideceğini düşünmek böyle bir ortamda hayal oluyor maalesef. Ha bu şu demek, bireysel yatırımcı ya da bireyler arasında kredi kullananlar bu dönemde bazıları para kazanmış olabilir. Bir sürü oyun hissesi türüdü, türedi ve onlar e, değerlemede bakıldığında evet o fiyatlar hak etmiyor ama birileri belli ki hakim hisse taşıyan, onlar fiyatı tayin ediyor. Onları doğru piyasa, piyasa koşullarında doğru fiyatta yakalarsan para da kazanıyorsun. Orada para kazananlar bu söylediğimin dışına çıkabilir ama evet ya bu hisse de çok iyi, işte Türkiye'nin en iyi otuz şirketi arasında deyip de aldıkları hisseleri kredili alanlar ciddi zarar ettiler. Yani kredi kullanan bu dönemin belki de e, en çok kaybedeni, zarar edeni oldu.
Zararda olup kredi kullanmayanlar yok mu? Var ama onlar zamana bağlı. Muhakkak ki bu koşullar da değişecek. Bir gün geldiğinde, seçim yaklaştığında belki başka koşulları görüyor olacağız. Onların e, para kazanma olasılığı hep var fazlasıyla. Geçmişte de bunları biz çok yaşadık. Geçmişte tabii ki mukayese edilemeyecek bir sürü şey yaşıyoruz. Hep beraber öğreniyoruz, o ayrı. Çünkü hiçbir zaman böyle iki, iki buçuk yıl gibi durağan bir dönemde yaşamadık biz. Yani bir yılı gördük de, hatta bir buçuk yılı, ama iki buçuk yılı ben görmedim. Yok yani. Muhakkak ki bu durağan dönemin sonrasında bir atak olacak yukarıya. İşte orada kredisi olmayıp da iyi hisselerde sabreden bence zararlarını fazlasıyla telafi edecek. Para da kazanma şansı bulacak. Ama bu dönemin dediğim gibi en bedbaht olanları kredili pozisyon taşıyıp da e, o kredili pozisyonda sürekli zarar yazanlar oldu. Hatta pek çoğu parasını sıfırladı diyebilirim.
Yani yatırımcılarımızın bu dönem için kredi kullanırken çok dikkatli olmalarını, orta ve uzun vadeli bahsettiğiniz toparlanma sonrası bir yükseliş eğilimine geçildiğinde de doğru hisse senetlerinde olmasının çok önemli olduğunu e, görüyoruz.
Onu hep söylüyorum.
Evet.
Yani çok kötü piyasa dönemlerinde belki de yapılacak yegane şey, elinizde kötü olduğunu düşündüğünüz hisse varsa onu değiştirmek. Aldığınız öbür hisseyi de hemen para kazanmıyorsunuz. Ama en azından değiştirdiğiniz hissede gerçekten doğruyu yapıyorsanız, çünkü endeks yükselirken endeksi beraberinde yükseltecek, taşıyacak hisselerle oluyor o iş. Şimdi o dönemde değiliz. Bir sürü iyi şirket var. Mesela Koç Holding, onda dahi son iki haftada pozisyon alan zarar etmiş durumda. Onlarda da para kazanılıyor ama bir gün geldiğinde eğer yeni zirveler konuşuyor olacaksak o işte o endekse dahil hisselerle olacak. E, o vakit dediğin şey de işte şu gün gelecek diyemiyorsun, olmuyor çünkü araya muhakkak bir şeyler giriyor.
Evet.
Ama eninde sonunda olacak bu. O gün geldiğinde de biz bunu, bu yayınları yine yapıyor olursak, devam ediyorsak konuşuyoruz ve konuşuyor oluruz. O sebeple de ona sabreden ancak erişebilecek. İşte sabretmek için biraz evvel söylediğim şey geçerli. Bir, o pozisyonda paraya ihtiyacın olmayacak. Ben beklerim kardeşim diyebileceksin. E, iki, e, zararda bir pozisyonunu hemen kâra geçirmek gibi bir hırsın olmayacak. Bunu başarırsan e, tabii ki o günleri görme şansını yakalayabiliyorsun.
Peki son olarak da şunu sorayım Mehmet Bey. Tabii bu dönemde sektörel bazı beklentilerle e, ilgilenmek de yatırımcıları bazen, yani siz neden bahsediyorsunuz da getirebiliyor. Ama e, en azından iki bin yirmi altı için öne çıkabilecek faiz döngüsünün tersine dönmesi, yani düşüş eğilimine girmesi, enflasyonun düşüşü ve bahsettiğiniz bu e, gelişmeler ışığında e, öne çıkabilecek iki bin yirmi altı sektörleriyle ilgili kısaca öngörüleriniz varsa bunları da paylaşırsanız programımızı bu şekilde kapatmış olalım.
Faizdeki yüzde yirmilik bir düşüş kime avantaj sağlar? Kredi kullanana, çok kredi kullanana.
Burada büyük sanayi şirketleri arasında bunu avantaj olarak çevirecek şirketlerin sayısı çok. Endekse de dahil bunlar. Bir kere onlara dikkat etmek lazım. Geri çekilmeler fırsat. Ne bileyim mesela Ereğli tekrar yirmi dört lirada, eğer daha aşağı fiyatlara gelirse bunun da bir bantı var. Her seferinde otuz lirayı görüyorsun. Bu haliyle bile para kazandırır. Ya da tamam bir sürü söylentinin eşliğinde hareket ediyor Şişecam. Evet, bir zamanlar yetmiş lirada bile satmam dediğim şirket, hala aynı şeyi düşünürüm. Çünkü dünyanın dördüncü büyük üreticisi. Ama bu fiyatlar avantaj olduğu gibi atıyorum her seferinde otuz iki liraya geliyor. Bakarsan grafiğe görüyorsun. Bu ve buna benzer şirketleri o fiyatlarda yakalayabilirsen bir, elde ettiğin alım maliyeti avantaj olur. İki, gerçekten endeks yukarıya gitmeye başladığında bundan para kazanırsın. Bana sektör dersen bu gelen bilançolarda benim gördüğüm telekomünikasyon sektörü, hep bunu söylüyorum, para kazanıyor. Evet, telekomünikasyon sektöründe aldın altmış liradan telekom aldın. Bu gidiş, yukarı çıkışta bile onu görmedi. Ama son gelen bilançoyla telekom mesela Turkcell'den de ayrıştı. Aslında hak ettiği fiyat daha yukarıda. Hatta son çeyrekte bu şekilde gelirse ki ciddi bir faaliyet karı var. En ufak bir fırsatta bu mesela ayrışabilir. Ya da bankacılık sektörü para kazanmaya devam ediyor. Belki karları ha deyince çarpan hızıyla büyütemez ama özellikle para hacminin arttığı ortamda takipteki alacaklar büyümesine rağmen belki karlarını korur. Mesela onun da düşüşleri fırsat. Ya da biz bu sene başından itibaren bir yorumcular, ben değil de bir sürü yorumcu factoring sektörüne ilişkin işte faizler düşecek, burada kar azalır derken adamlar kar patlattı. Yine fiyatlanmıyor. Çünkü neden? Şimdi de iki bin yirmi altıda faiz düşerse işte fiyat e, burada karlar büyüyemez hikayesi var. Ama öyle çarpanlarla işlem görüyor ki orası öyle düşük ki mesela onların düşüşü de fırsat. Bak e, al tut konuşmuyoruz artık. Düşüşlerinde al. E, belli cycle'larla bir bakıyorsun yüzde otuz otuz beş prim oluyor. Ne bileyim bu üç aylık dönemlerde olabiliyor. üç aylık dönemde yüzde otuz otuz beş kazancın compound'u ciddi oluyor. Faiz de yeniyorsun, altını da yeniyorsun, sen doları da yeniyorsun. Bu dönem öyle bir dönem oldu çünkü. Ya da ne bileyim sigortacılık hala para kazanıyor ciddi bir şekilde. Belli ki önümüzdeki dönemde sigorta primleri yine artacak. Onlar yine para kazanmaya devam edecek. Yani paraya para yapmak hala cazip. iki bin yirmi altıda da öyle olacak. Eğer enflasyon muhasebesi de ortadan kalkacaksa ve faizler de geri gelecekse, dediğim gibi büyük sanayi kuruluşları da şu an almaya çok değer. Sektör değil, bak büyük sanayi kuruluşlarının hepsi e, Türkiye'de büyük diye adlandırılacak ve iş yapabilecek. Enflasyon muhasebesi ortadan kalkarsa başta holdingler mesela yine e, ciddi kar artışlarıyla e, değerlerini bir miktar yukarı almaya adaylar.
Evet. Mehmet Bey, başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa programımızı burada tamamlamış olalım.
Ee, bir ilavede bulunayım.
Buyurun.
Şimdi altınla ilgili çok konuşuyoruz, onunla konuşmaya gerek yok. Şimdiki sıkışma çok belli ki dört bin dört yüze üç bin dokuz yüz arası, üç bin dokuz yüz al, Yani oraya yaklaştığında sat ki yaptı onu neredeyse. Geçen gün yine dört bin iki yüz, geçen gün dedim dün dört bin iki yüz doların üstüne çıktı, dört bin üç yüz dolara yaklaştı. Altın bu haliyle devam eder. O, ons altın konuşuyoruz bu arada. Bir de geçen hafta döviz kuru konuşmuştuk. Serbest döviz kurundan konuştuk. Şimdi döviz dünyanın hiçbir yerinde tabii ki rejim serbest bile olsa o kadar serbest değil. Herkes eleştirmiş. Evet, biz eleştirileri de anlayışla karşılıyorum. Çünkü dolarda yakalandıysan ki Türk halkı liraya haklı olarak güvenemiyor. Hem de yeni değil yani kırk yıldır. Çünkü sürekli değer yitiren bir paramız var. Dünyada e, bu sene baktığın zaman bizim ligimizde olan bir sürü ülkenin para birimi değerleniyorken dolara karşı, çünkü dolar endeksi geri geldi. Değer yitiren birkaç para biriminden biriyiz. Ama bu bile dolara para yatırmış olanı Türkiye'de kesmiyor. Çünkü e, ne yapıyor? altmış lira, seksen lira olması gereken değer hesabı yapıyor kafasında. Ya şimdi eksi altmış beş milyar doları gördüğümüzden beri Türkiye'ye iki yüz milyar doların üzerine bir para girmiş. Şimdi mesela döviz pozisyonu taşıyanlar için e, dövize müdahale tersine çalışmış. Nasıl? E, şimdi o para geliyor, birinin satın alması lazım, öyle değil mi? Lirayı bastırıp alman lazım. Rezervler arttığına göre belli ki bunu Merkez Bankası alıyor. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Ya o parayı satın almasaydı, tabii ki alacaktı ayrı da almadığı bir ortamda o kur çok aşağıda olurdu, öyle söyleyeyim. Dövize müdahale neredeyse iki yıldır tersine çalışıyor aslında. Tabii ki döviz tutanları kesmiyor, ihracatçı dahil. Ama e, şöyle düşünmek lazım. O giren dövizin alınmadığı bir ortamda kurun hareket etmesi de mümkün değildi. Biz yılbaşından beri yine devalüe olduk. Paramız devalüasyon gördü yani. Yılbaşı değerine bakın, şimdiki değere bakın. Bizim paramız değer yitirmeye devam ediyor. Bugün bile rekor kırdı. Bir yerde muhakkak ki bu döviz girişleri hep böyle devam edemez. Bittiği bir noktada evet sormuşlardı geçen hafta, o sıçramayı görür müyüz? Görülebilir. E, o vakte kadar da dövizi tutanın da tabii ki madem ki artık dövizde durması gerekiyor. Ama şunu anlatmaya çalıştım. Şu son iki yılda olan müdahale geçmişte gördüklerinin tersiydi. Sürekli alımlarla ve adım adım yumuşak bir şekilde de olsa o alımlar neticesinde kurun yukarı hareket ettirilmesiydi. Baskılanması, aşağı baskılanması değil. O süreçte hala devam ediyor. Biraz evvel de söylediğim gibi bu para akımı, yani e, hızlı döviz girişi evet bir yerde kesilebilir. O zaman da hani e, o arada da evet dövizdeki hareket de hızlanabilir. Hani o ne kadar yine ihracatçıyı keser, o ne kadar elinde döviz tutanı keser, o ayrı mesele. Fakat döviz söz konusu olduğunda çok belli ki dövizli enstrümanlar daha önemli oluyor. Altın başta olmak üzere. Altını taşıyıp da e, hala tutanlar döviz kuru hesabında dövizle ilgili pek şikayette bulunmuyorlar. Burada daha çok şikayet edenler çok belli ki döviz tevdiatta parasını tutan ya da Ben faiz almıyorum deyip de dövizi direkt olarak elinde tutanlar, onların çok belli ki bir müddet daha beklemesi gerekiyor olacak.
Mehmet Bey, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, yeni videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İnşallah daha güzel trendler içinde olduğumuz bir borsa e, diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz herkese. Ama önce sağlık ve huzur dileyelim ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.